Kova burcu elementi toprak mı ateş mi ona baktığımızda Kova burcu hava elementidir. Ama ikizler gibi hızlı, terazi gibi uyum arayan değil. Kova havası elektriklidir. Bu yüzden kova farklı düşünür. Toplumsal kuralları sorgular. Mesafeli görünür ama duyarsız değildir. Mesafe onun özgürlük alanıdır. Kova burcunun iki enerji yönetir. Satürn ve Uranüs. Satürn disiplin verir. Uranüs devrim yapar. Bu etkiyle kova eskiyi yıkar, yeniyi kurar. Kendi doğrusunu savunur. Ama bilinmeli ki kova duygusunu anlatmakta zorlanır. Bağlanınca bile özgürlüğünü ister. Kova burcu boğaz ve taç çakrası ile bağlantılıdır. Bu da ona fikir üretme, geleceği sezme, topluma rehber olma gücü verir. Ruhu baskılandığında ani kopuşlar, uzaklaşma ve soğukluk başlar. Kova burcu aşık olduğunda dost gibi bağlanır. Zorla tutulmayı sevmez, saygı ister. Ama kıskançlık ve baskı onu kaçırır. Duygusunu sözle değil davranışlarıyla gösterir. Yanlış kişiyle olursa bir anda kopar, geri de dönmez. Doğru kişiyle olursa sadık, yenilikçi, hayatı paylaşan yol arkadaşı olur. Kova için aşk, birlikte özgür müyüz sorusunun cevabıdır. Kova burcunun uyumlu olduğu burçlar hangileri? İkizler ve terazi. Zihin uyumu, sohbet ve anlayış. Yay, özgürlük ve vizyon birlikteliği. Ama zorlandığı burçlar da var elbet. Boğa burcu sahiplenme kovayı sıkar. Akreple olursa kontrol çatışması olur. Ama bu ilişkiler kovaya şunu öğretir. Duyguyla yüzleşmeyi. Kova burcunun hayat dersi şudur. Özgürlük kaçmak değil, bağ kurarken de kendi kalabilmektir. Kalbiyle de bağlanan kova yalnızlıktan çıkar. Fikrini sevgiyle birleştirir. İlham olur. Onu ayırmaz, birleştirir.